Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir altıncı sezon videosuna daha hoş geldiniz. Ama önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, son birkaç haftadır Mucize'nin altıncı sezonundan bölümlerin yayınlanmaya başlandığını biliyoruz. Ve bu süreçte çıkan her bölüme aynı gününde, hatta saatler sonrasında Türkçe altyazı yaparak bölümleri rahat bir şekilde izlemenizi sağlamaya çalıştım. Ama maalesef ki son videom YouTube tarafından kaldırıldı ve bir hafta paylaşım yapma cezası aldım. O yüzden bu süre zarfında herhangi bir yeni paylaşımda bulunamadım. Ama artık cezam kalktı ve biz de kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şimdi gelelim videonun başında da kendine yer edinen konumuza. Diğer altıncı sezon bölümleri ne zaman? Bildiğiniz üzere çok daha önce altıncı sezon birinci bölüm ne zaman diye bir video paylaşmıştım. Ve o videoda yeni sezonun ilk beş bölümünün yayın tarihlerini size söylüyordum. Bazıları planlandığı üzere yayınlandı. Hatta neredeyse hepsi. Birisi hariç. altıncı sezon birinci bölüm. Diğer dört bölüm yayınlanırken birinci bölüm ise eğer gelseydi yirmi iki Şubat'ta yayınlanacaktı. Başka bir bölüm ile değiştirilerek yayını ertelenmiş oldu. Yani birinci bölümün yayını için planlanan yirmi iki Şubat tarihinde ise on birinci bölümün yayınlanması planlanmıştı. Ama ne yazık ki geçtiğimiz günlerde bu programın da iptal olduğunu öğrendik. Disney Channel America'nın yayın takvimine baktığımızda bu tarihte altıncı sezondan herhangi bir yeni bölüm maalesef ki artık göremiyoruz. Bu da demek oluyor ki şu an için önümüzde hiçbir yeni bölüm tarihi yok. İşin kötü yanı Mart ayı boyunca da Disney Channel America'nın herhangi bir yeni bölüm yayınlama planının olmadığını görüyoruz. Bu durumda akıllara elbette ki bizim kurtarıcımız Globe geliyor. Tam Disney altıncı sezonu ilk yayınlanacak kanal olacakken Globe son anda ortaya çıkıp bölümleri saatler öncesinde yayınlamıştı ve dünya premierini yapan kanal olmuştu. Bu yüzden bir kulağımız Globe'un yapacağı açıklamalarda olacak. Belki haftaya cumartesi yeni bir bölüm yayınlayabilirler. Ben bu videoyu cuma günü yapıyorum, o yüzden şu ana kadar Globe tarafından herhangi bir yeni gelişme yaşanmadı. Ama yaşanması durumunda topluluk kısmında sizi bilgilendireceğimden şüpheniz olmasın. Evet, yeni bölümlerin son durumu bu şekilde. Şimdilik diyebileceklerim bunlar. Daha fazlası için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.